Merhaba dostlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünyanın en düşük komisyon oranındaki sistem KCEX borsasındaki avantajlardan bahsetmek istiyorum. Vadeli işlemlerdeki. Videoyu geçmeden de önce eğer KCEX borsasında bir hesabınız yoksa ben size videonun açıklama kısmında bir kayıt linki bırakacağım. O kayıt linkinden kayıt olanlar yapacakları işlemlerde hem futures işlemlerinde yani vadeli işlemlerde hem de spot işlemlerde %30 daha az komisyon ödemiş olacaklar. Örnek veriyorum işte 50 dolar ödeyeceksiniz, 35 dolar ödeyeceksiniz ya da 100 dolar ödeyeceksiniz, 70 dolar ödeyeceksiniz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi sevgili dostlar, önce buraya geçmeden önce isterseniz CoinMarketCap'ten hem size bunu da göstereyim. Siz de bakmayı öğrenirsiniz. Bilmeyenler için söylüyorum. Exchange bölümünden spot'un altındaki Derivatives bölümüne geliyorsunuz. Burada borsaların ne kadarlık hacmi var, ne kadar maker taker ücretleri kesiyor, ne kadar açık pozisyonlar var onu görebiliyorsunuz. Sol taraf açık pozisyonlar. İkinci bölüm soldan ikinci toplam vadeli işlem hacmi. Piyasa alıcı ve piyasa yapıcılarında oranları var burada. Öncelikle bizim borsamız KCEX burada arkadaşlar. Şu an 1.3 milyar dolar açık pozisyon var. 14 milyar dolarlık bir işlem hacmi olmuş. Maker ücretimiz 10.000'de 0. Taker ücretimiz ise 10.000'de 1. Yani her 10.000 dolarlık işlemde sadece 1 dolar komisyon ödüyorsunuz. Hatta benim vereceğim linkten kayıt olursanız da 1 dolar bile değil 70 sent ödeyeceksiniz. Fakat mesela herhangi bir borsa, Gate.io borsasında işlem yaparsanız her 10.000 dolarlık hacimde 5 dolar komisyon ödersiniz. Sallıyorum Binance'de 4 dolar komisyon ödersiniz. KuCoin'de 6 dolar komisyon ödersiniz. İşte OKX'de 5, Bybit'te 5,5 dolar komisyon ödersiniz. Hani bu borsa şu an MEXC ile beraber MEXC'de de 10.000'de 2. Yani her 10.000 dolarda 2 dolar kesiyor ama MEXC'den de ucuz bu borsa. Yapacağınız maliyet olarak düşündüğünüz zaman en düşük maliyetlerle işlem açabileceğiniz borsa KCEX borsası. Dediğimiz gibi Maker 10.000'de 0, Taker ise sadece 10.000'de 1. Şimdi isterseniz arkadaşlar şöyle kayıt olduktan sonra bu borsanın yeni kullanıcıya bir ödülü var mı diye sorarsanız var. Etkinlik merkezinden yeni kullanıcı ödüllerine geliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Hesap oluşturuyorsunuz. 50 dolarlık bir... Öncelikle şunu söyleyeyim. Bunlar arkadaşlar vadeli işlem bonusu. Bu vadeli işlem bonuslarını alınca o para çekilebilir olmuyor. Fakat bu bonusu borsanın vermesi mantığı şu. Hani bu bonusu neden sizlere veriyor? Şimdi gelen insanlar, işte KCEX borsasıyla tanışan insanlar öncelikle kendisi para yatırmasındansa biz bir verelim bir şeyler, işte 50 dolar, 100 dolar, 150 dolar neyse. İnsanlar burada vadeli işlem açsınlar, vadeli işlem yapsınlar, test etsinler, hani alışsınlar ya da işte beğenip beğenmediklerini kendi içinde tartabilmeleri için aslında.
Bu yüzden de borsa 160 dolara kadar sizlere vade işlem bonusu veriyor. Bu bonuslarla yapacağınız işlemlerde eğer para kazanırsanız atıyorum 160 doları 400 dolara çıkardınız. Aradaki fark 240 dolar. O çekilebilir para haline geliyor. Ya da 160 dolara tuttunuz, 500 dolar yaptınız. Oradaki 340 dolar aradaki fark, yani kısacası verilen bonusla total kasanın arasındaki fark pozitifse o para çekilebilir para haline dönüyor. Şimdi bakalım ne veriyor bizlere. Hesap oluşturuyorsunuz. Hesap oluşturuyorsunuz. Kimlik doğrulaması yapıyorsunuz. 50 dolarlık bir vade işlem bonusu alıyorsunuz. Telefon numaranızı, e-posta adresinizi bağlıyorsunuz. 20 dolar daha alıyorsunuz. Şuradaki 4 tane bilgi var. O bilgilerle beraber tıklıyorsunuz. Bakıyorsunuz. Eğitim yani. Eğitimi tamamlıyorsunuz. 10 dolar daha alıyorsunuz. Para yatırmaya gelmeden önce başka ne var? Twitter hesabınızı bağlıyorsunuz. 50 dolar daha alıyorsunuz. Sonra bir vade işlem açıyorsunuz arkadaşlar. Burada kar al zarar durdur emri var. Onu sadece tetiklemeniz lazım. Tetiklemek için de mesela şu an kabaca Bitcoin 111 bin dolar seviyesinde. Çok yakın koyarsanız 100-200 dolar altını yukarısına koyarsanız maksat tetiklensin. Tetiklendiği anda 5 dolar daha alırsınız. Daha sonra burada spot para yatırma. 100 dolar değerinde bir para yatırırsanız 10 dolar daha alıyorsunuz. 200 dolardan fazla işlem hacmini spotta yaparsanız 5 dolar daha alıyorsunuz. Yani spot işlemlerde 200 dolardan fazla işlem hacmi olacak. Ve son olarak vade işlemlerde 2000 dolardan fazla işlem hacmi gerçekleştirirseniz üzerine 10 dolar daha alıyorsunuz. Totalde 160 dolarlık bir ödülümüz var. Vade işlem bölümünü buradan bakabiliyorsunuz. Tıklıyorsunuz vade işlem bölümüne. Aynı zamanda vade işlemlerde şöyle bir özellik gelmiş. Buraya likidasyon verisi gelmiş. Likidasyon haritası gelmiş. Bu sizin arkadaşlar çok işinize yarayacağını düşünüyorum bu likidasyon haritası. Neden? İsterseniz şöyle bir göstereyim. Likidasyon haritasında, özellikle ısı haritasında fiyatın 3 aşağı 5 yukarı, bu her coin'de var. Nereye gideceğini tahmin edebiliyorsunuz. Mesela şöyle 24 saatlik çok kısa olmayan ya da çok uzun olmayan orta seviyede bir süreden bakıyorum. Bakın şimdi üst safhada bu sarı olması çok önemli. Buradaki çubuğun ne kadar sarı olursa o kadar büyük bir likidasyon var demektir. Ama böyle mavi olursa mesela bakın şuradaki herhangi bir mavi no name aldım. 8,5 milyon dolar likidasyon. Ama buradaki likidasyon ne? 37 milyon dolar. Hani fiyat her zaman likid, yani her zaman demeyeyim, %90 oranında, %85 oranında likidasyona gitmek ister. Likidasyonu temizlemek ister. Bu yüzden de bu likidasyon ısı haritası KCEX borsasında sizlere çok çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Sadece Solana'da değil, mesela Bitcoin'e de bakabiliriz böyle BTC. Bakın şu an Bitcoin'de mesela shortçuların çünkü buradaki longçuların likidasyonu alınmış. Bakın şu bölgede 156 milyon dolar temizlenmiş. Şu an aşağıda daha fazla bir likidasyon verisi göremiyorum. Yani 14 milyon dolar var, 16 milyon dolar var, 40 milyon dolar var. Bunlar zayıf likidasyonlar. Tabii ki de gidebilir de ihtimal var ama daha kuvvetli ihtimal şurası sarı olan arkadaşlar. 143 milyon dolarlık bir likidasyon var.
Hani gitmek isterse ilk gitmek isteyeceği orasıdır. Ama siz bunu 24 saat yerine 12 saat, bir hafta, bir ay diye bakabilirsiniz. Mesela 12 saat bakalım, daha kısa olarak bakalım. Evet, daha kısada da hala shortçuların likidasyonuna giriyoruz. Eğer fiyat yukarı gidiyorsa parayı kaybedecek, likide olacaklar short arkadaşlar. Çünkü shortçuların para kazanması için düşmesi lazım. Ama bu sarı bar fiyatın altındaysa demek ki longçuların likidasyonu, yani long için yukarı gitmesi lazım. Ama düşüyorsa longçular likide oluyor. 12 saat, 24 saat, böyle 1 ay, 3 ay istediğiniz zamanlarında bakabilirsiniz bunları. Burada dediğimiz gibi ne kadar sararırsa, ne kadar sarı olursa o kadar büyük bir likidasyon olduğunu görebiliyorsunuz. Solana'ya baktık, BTC'ye baktık. Yani bu Ethereum'da da var. Her türlü coin'de var. Mesela bakın o Ethereum'da mesela yanıyor. Resmen shortçuluk, çok ağır shortlar girilmiş. Kısa vadede de 12 saat en kısa vaktin vadede şu sarılığı görüyor musunuz arkadaşlar? Sapsarı. Buradaki likidasyonun gücü bakalım 61 milyon dolar. Bir üst kademede 61, 51, 60, 120, 170, 55, 220 milyon dolar var. Kabaca 4000 doların üzerinde 4, bakın burada yazıyor fiyat 4071, 4068, 4065 diye. Ama şuradakine bakın, sadece 55 milyon dolar. Ama yukarıda neydi? Neredeyse 200 milyon dolar. Yani eğer ki bir yüzdelik vereceksek bunun yukarı gitme ihtimali, Ethereum yukarı gitme ihtimali %80 iken aşağı düşme ihtimali %20. Tabii ki de düşebilir. Çünkü buradaki likidasyon da çok hani altlarda değil, yakın. Önce bunu temizleyip sonra gitmek isteyebilir. Ama günün sonunda arkadaşlar bu likidasyonu almak isteyecektir. Yani yukarı doğru 4000 dolar üzerine atmak isteyecektir Ethereum. Buradan da bu likidasyon haritasından da vade işlem açarken yardım, hani bir püf nokta olarak düşünebilirsiniz. Yardım alabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videoyu çok da fazla uzatmak istemiyorum. Eğer faydalı olduysa ve bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Rica etsem sizlerden videoyu da beğendiyseniz bir like atarsanız çok sevinirim. Aklınıza takılan bir şeyler olursa da videonun yorumlarını bana yazmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize iyi haftalar dilerim. Hoşçakalın.